Türkiye'de dört mevsim belirgin olarak yaşanır. Akdeniz iklimi etkilidir. Cephesel yağışlar görülür. Batı rüzgarları etkilidir. Bunların ortaya çıkmasında hangisinin etkisi daha fazladır demiş. Cevabımız orta kuşakta yer almamız olacak. İkinci soru. Türkiye'de farklı toprak tiplerinin görülmesinde özelliklerinden hangileri etkilidir? İklimin çeşitlilik göstermesi, farklı kayaçların bulunması, iki kıtada da arazilerin bulunması, akarsu ağının sık olması. Cevabımız bir ve iki olmak üzere Adana şıkkı olacak. Üçüncü soru. Ege bölgesi genellikle Horst ve Graben sistemlerini meydana getiren tektonik hareketlerle şekillenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu şekillenmenin bir sonucu değildir? Cevabımız kıyı ile iç kesimler arasındaki ulaşımın zor olması demiş. Aksine kolay olması gerekiyor. Cevabımız Bursa. Çok sayıda akarsunun bulunduğu Türkiye'de akarsu vadilerinin büyük bölümünün V şeklinde bir profile sahip olduğu görülür. Bu durumun başlıca nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Akarsularının akarsuların yatak eğimlerinin fazla olması ve denge profiline uymamalarına bakacak olursak cevabımız C şıkkı olacak. Türkiye'de buzul aşındırma ve biriktirme şekillerinin bulunduğu alanlar özelliklerinden hangileri bakımından ortaktır? Yüksek dağlık alanlardır ve genellikle iki bin metrenin üzerindedir diyerek bir ve üç diyoruz. Altıncı soru. Türkiye'deki bir meteoroloji istasyonundan alınan yağış rejim grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre bu grafik aşağıdaki hangi yağış rejim tipine aittir demiş. Baktığımız zaman en çok yağış Nisan, Mayıs, Haziran aylarında, Temmuz aylarında yani yazın yaşanmış. Yağış rejiminin yazın yaşandığı yer Erzurum, Kars çevresi ve Doğu Anadolu yani. Bu yüzden cevabımız D şıkkı Doğu Anadolu karasal yağış rejimi olacak. Türkiye beş yüz elli yedi sayılı nüfus planlaması kanunu ile birlikte nüfus politikalarının netleştiği bir döneme girmiştir. Bu dönemin en belirgin özelliği o döneme kadar benimsenen nüfusun artması yönündeki görüşlerin terk edilerek bireyin istediği sayıda ve istediği zaman çocuk sahibi olmaları gerektiği ile ilgili görüşlerin ağırlık kazanmasıdır. Nüfus politikaları ile ilgili önemli bir değişimin yaşandığı bu dönem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani önce nüfusu arttırmak için e, çocuk sayısında e, fazlalığa gidilmesi yönünde söylemler vardı. Ardından bu söylemler duruldu. E, yeterli nüfus sayısına ulaşıldığında artık dediler ki tamam, arttırmaya bırakın, normal normal zaman normal zamana dönün dediler. Baktığımız zaman bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz seksen arasında arttırmanın değil niteliğin arttırılmanın e, şekilde yapılacak şekilde gelişmeler yapıldı. Cevabımız Bursa şıkkı olacak. bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz seksen. Türkiye'nin yazları sıcak ve bunaltıcı geçen yörelerinde seyfiye veya dinlenme amaçlı yaylacılık faaliyetleri giderek önem kazanmaktadır. Bu tür yaylalar aşağıdaki yörelerin hangisinde daha fazla bulunur? Cevabımız Orta Toroslar olacak. Türkiye'nin yıllık nüfus artış hızında önemli değişiklikler olmuştur. bin dokuz yüz altmış yılında binde yirmi sekiz olan artış hızı iki bin on dört yılında binde on üçe gerilemiştir. Yıllık nüfus artış hızındaki bu değişime bağlı olarak Türkiye'nin nüfus özellikleriyle ilgili doğum oranları azalmıştır. Doğru. Nüfusun cinsiyet oranı değişmiştir. Yanlış. Toplam nüfus miktarı giderek azalmıştır. Bu da yanlış. Bize hangisi doğru diye soruyor. Baktığımız zaman yalnız bir olmak üzere Adana şıkkı. Türkiye'de çay tarımı ekonomik anlamda Doğu Karadeniz kıyı kuşağında yapılabilmektedir. Bu durum iklim koşulları, toprak özellikleri ve su kaynakları faktörlerinden hangileriyle doğrudan ilgilidir demiş. Cevabımız iklim koşulları ve toprak özellikleri olmak üzere bir ve iki olacak. Cevabımız Denizli şıkkı. Türkiye'de pamuk üretiminin coğrafi dağılışı üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha fazladır? Pamuğu biliyorsunuz. Güneydoğu Anadolu'da yetiştiriyoruz. Ne lazım? Sıcak sıcaklık ve kuraklık lazım. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olmak üzere sıcaklık olacak. Aşağıdaki haritada beş alan numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde jeotermal enerjiden elektrik üretimi yapılabilmektedir? Baktığımız zaman e, Horst yani kırık arazilerin bulunduğu yerlere bakacak olursak Ege bölgesinde iki numaralı alanda görüyoruz. Baktığımız zaman Bursa şıkkı olacak iki numaralı alan. Tiftik keçisinin ekonomik değeri oldukça yüksektir. Günümüzde eski oranla Türkiye'deki sayısı azalmış olan bu keçi türü esas olarak tiftiği için beslenmektedir. Bu alanların hangilerinde tiftik keçisi yetiştiriciliği daha yoğundur demiş. Düz alanlara bakmamız gerekiyor. Bu yüzden cevabımız iki ve dört olmak üzere Denizli şıkkı olacak. Türkiye'de tarım ürünlerinin çeşitliliği ve üretimin fazla olması tarıma dayalı sanayinin gelişmesini sağlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu gelişmeyi sağlayan tarım ürünlerinden biri değildir? Baktığımız zaman cevabımız kivi olacak. Çünkü kivi sadece tüketim oranında üretim yapılıyor. Sadece bize yetiyor. Kivi kendisi olacak. Cevabımız Edirne. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de varlığı belirlenen altın madeni yataklarından birisidir demiş. Cevabımız Artvin Cerattepe olacak. Aşağıda Türkiye'de yer alan bir milli parkla ilgili bazı özellikler verilmiştir. İlk cümlesini okumamız yeterli oluyor aslında soruyu anlamak için. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk milli parkıdır demiş. Cevabımız Yozgat Çamlığı Milli Parkı olacak. Türkiye'nin yeryüzü şekilleri ve yükselti özellikleri dikkate alındığında yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen doğrultuların hangisinde karayolu ve demiryolu ulaşım maliyetlerinin daha fazla olması beklenir diyor. Dağlık yerlere bakacağız. Baktığımız zaman dağlık yerlere bakacak olursak üç ve dört numara olması gerekiyor. Cevabımız Denizli şıkkı. Ve son soru, Türkiye'de son yıllarda gelişme gösteren turizm türlerinden biri de kongre turizmidir. Kongre turizminin geliştiği yerlerin en önemli özelliği konaklama olanaklarının bolluğu, çeşitliliği ve turistik çekiciliklerin varlığıdır demiş. Buna göre aşağıdaki illerin hangisinde kongre turizmi daha fazla gelişmiştir? Baktığımız zaman şıklara cevabımız Adana şıkkı Antalya olacak. Videoların devamı gelecek. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.